Merhaba güzel çocuklarım. Bugün size bir Hint masalı okuyacağım. Masalımızın adı Bülbül'ün Dostluğu. Bu masalımız bahçesini cennetten bir köşe gibi süsleyen bir bahçıvan ile ilgili. En güzel çiçekleri, en zor bulunan bitkileri dikmiş, sulamış, büyütmüş ve sonunda bahçesini insanın seyretmeye bile kıyamayacağı kadar güzelleştirmiş bu bahçıvan. Bahçesinin en güzel köşesi ise güllerin olduğu bölümmüş. Fidanlardaki renk renk güllerin hepsi goncaymış. Çeşitli güllerin farklı kokuları birbirine karışır, hava mis gibi gül kokusuyla dolarmış. Bir sabah bahçıvan güllerini hayranlıkla seyreder ve kafasında yeni planlar kurarken gözüne bir bülbül ilişmiş. Bülbül gül dallarından birine konmuş. En güzel ötüşüyle ortalığa neşe saçıyor ama arada da gagasıyla güllerden birini didikliyormuş. Bahçıvan çok kızmış. Bir avuç buğday ve bir ağ ile bülbüle tuzak kurup yakalamış. Kafese kapatılan bülbül çok kederlenmiş. Sonunda dile gelmiş. Hem de bahçıvan gibi insan dilinde konuşmuş. Beni neden kafese kapattın? Bu acıyı neden çektiriyorsun bana? Sana şarkı söylemekten başka suç işlemedim. Benim de yuvam seninki gibi bu bahçenin içinde. Biz aynı bahçede oturan dostlar olmalıyız. Sana karşı bir hata işledimse mutlaka bilmediğimdendir. Hatamı söyle ki düzeltebileyim. Demek sen ne yaptığının farkında değilsin. En güzel goncamı gaganla didikledin. Bağışla beni. Gerçekten de farkına varmadım. Beni bahçenin bir tek gülüne zarar verdiğim için böyle ağır bir cezaya çarptırıyorsun. Peki o zaman benim gibi duygulu bir canlıyı hapseden birinin cezası ne olmalı? Bu sözler üzerine düşünen bahçıvan bülbüle hak vermiş. Kafesin kapısını açıp kuşu serbest bırakmış. Sen bana özgürlüğümü geri verdin. Ben de sana bir iyilik yapacağım. Tam altında durduğun ağacın dibinde toprağa gömülü bir sandık altın var. Kazıp çıkarabilirsin. Gerçekten de bahçıvan toprağı kazınca altınları bulmuş. Bülbülün bu kadar bilgili olmasına da çok şaşırmış.
Sevgili dostum, toprağın altında gömülü altınları görüyorsun da seni yakalayacağımı neden fark edemiyorsun? Bilmem. Bazen en büyük bilgeler bile bazı şeyleri göremeyebilirler. Öyle değil mi? O günden sonra bahçıvan ve bülbül iki dost olarak birlikte çok mutlu bir yaşam sürmüşler. İyi geceler güzel çocuklarım.